Başvuru yapana P T T'den bin üç yüz T L nakit para ödeniyor. Karşılıksız ve geri ödemesiz, devlet tek sefere mahsus veriyor. Devlet, her zaman olduğu gibi ekonomik krizde de dar gelirli ve ihtiyaç sahibi olan vatandaşların elini bırakmıyor. Çeşitli kalemlerde sosyal yardım ödemeleri devam ederken özellikle yeni doğum yapmış annelere de devlet tarafından ekonomik yardım veriliyor. Üstelik sigortalı ya da sigortasız olmanız fark etmiyor. Çalışan çalışmayan tüm anneler devletin sağladığı bu ödemelerden faydalanabiliyor. Doğum yardımı ödemeleri tek sefere mahsus olarak ve çocuk başına yapılıyor. Doğum yapılan çocuk sırasına göre de ödemelerin tutarı farklılık gösterebiliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı doğum yardımı ile ilgili merak edilen tüm detaylara haberimizin devamından ulaşabilirsiniz. Çalışan çalışmayan tüm anneler başvuru yapmaları halinde devletin sağladığı nakit para imkanından anında faydalanabiliyor. Koşulsuz, şartsız, herhangi bir evrak talebi olmadan doğrudan nakit para imkanına sadece tek bir başvuru ile ulaşmak mümkün. Devlet özellikle annelerin her daim yanında olmayı sürdürüyor. Doğum yapan anneler, P T T aracılığı ile devletin sağladığı bin üç yüz T L nakit para imkanından anında faydalanabiliyor. Peki, doğum yardımı başvurusu için gerekli olan evraklar neler? Doğum yardımı nasıl ve nereden alınır? Doğum yardımı başvuru şartları neler? Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı doğum yapan tüm kadınlara ama durumuna bakmadan nakit para yardımı sağlıyor. Doğum parası ya da süt parası olarak da bilinen bu ödemeler için herhangi bir evrak ibraz etmeniz gerekmiyor. Sadece yeni doğmuş olan çocuğun T C kimliği ile birlikte P T T şubelerine gitmek ve başvuru yapmak yeterli oluyor. Doğum yardımından faydalanmak için doğumun canlı olarak gerçekleşmiş olması şartı aranıyor. Canlı her doğum için devlet ödeme imkanı sağlıyor. Ne kadar doğum parası ödemesi veriliyor? Doğum parası ödemesi devlet tarafından çocuk başına yapılıyor. Canlı doğmuş ilk çocuk için